Başladı. Kaldığımız yerden devam. Sen şimdi bana yüz iki binliği mi al diyorsun?
Ha, kiralı.
Kiraladım. Tamam, oradan gidip alırsın. Benim işim uzun daha.
Mağazada değil mi?
Hı hı.
Okey. Şimdi sekiz bin ödeyeceğiz ama buradan iyi para kazanacağız.
Aynen.
Biz de ilk başlarda balya yapıyorduk. Hatırladın mı?
Balyadan bayağı para geliyordu ya.
Yani bin lira falan geliyordu işte. Şey,
Tanesinden. yirmi bin falan kazandıydık herhalde.
aynen.
Balyada da para var ama.
O sofaya geçeceğiz ya. Sofaya geçtiğimizde şey yapacağım. Balyayı iptal edeceğim.
Aynen. Çünkü sofadan şey çıkmıyor.
Sofada balya yok.
Saman yığını çıkmıyor sofadan.
Burayı yaparız. Ondan sonra sen balyayı götürürsün. Yani iade edersin. Yani sekiz bin verdik, yirmi bin aldık yani, öyle düşün.
Yemeyecek. İnşallah. Biliyorsun kur habire değişiyor.
Ne?
Kuru diyorum habire değişiyor.
Hmm.
Borsa habire oynuyor.
Şu anda zaman gerçek zamanlı ya, bir şey olmaz. Oynamaz yani. Tam iki depo çıkacak herhalde ya. Şimdi kaç tane ramorkumuz var?
Bir tane.
Bir.
Evet.
Oo.
Şöyle bir hataya düşmeyiz Ahmet. İlk oynadığımızda bunları satmıştık ya hemen.
Evet.
O hataya düşmeyiz.
Evet, motorlarımızı satmayacağız.
Üç tane motor var.
Ben bir tane motoru hiç satmayacağız. Hangisi en iyi motorsa bu üçünden onu hiç satmayacağız.
New Holland bence New Holland en iyisi ya herhalde.
Bakarım ya motor gücüne falan.
Oğlum tarlanın yarısına daha yeni geldim lan. Ahmet. on dört ama büyük değil mi?
Ben bitirdim şimdi burayı.
Tamam sen balyayı al gel.
on dört on dört aslında küçük ama o ağız için çok büyük. Ha, hele bir de biz bu biçerlerle yirmi beşi yaptığımızı düşünsene.
Onu da belki ileride yaparız lan delilik böyle. Zengin olunca çılgınlık. En kötü traktör en kötü.
E, parayı bulunca.
Aynen parayı bulunca.
Daha dur hele bizim kendi ikimizin oynadığında o kadar paramız yoktu. üç yüz bin banka <laughs> borcumuz vardı.
Daha onu düzelteceğiz biz.
Onu iki işe hallederiz ya. Yani ramorklar büyük ya.
Ama ama biz orada sistemi kurduk.
Aynen.
Oradan orada sistem kurulu. Burada da kurduğumuz zaman
Ama işte bak oradaki sistem ben şöyle kurdum. Kira yok. Yani kira sadece ramorklarla makineler. Motorlar bizim, biçerler bizim.
yok benim biçer kira.
Yani tamam. Ama çoğu şeyi satın aldım ben orada.
Aynen. Senin Ahmet'in biçer efsane arkadaşlar.
O yüzden. O senin o hayvancılık şeylerin hepsini satın aldım. Hiç kira yok.
Aynen. Hayvancılık işine de tam giremedik ama silajını falan yaptım. Ee, ne, ne deniyordu ona? Fermentasyon mu? Öyle bir şey geçirmesi gerekiyormuş. Onu geçirirken işte biz de tarlaları ekip biçiyoruz. Ama hayvancılıktan ne kadar para kazanacağız onu da bilmiyorum.
Ya bence fazla para yoktur ya böyle. Topada falan daha fazla var.
Ama sütte para vardır ya. Gerçekte bile şu an süt para.
Benton Bakeri nerede?
Gerçekte bile şu an süt paraysa oyunda da paradır bence. Çünkü oyunda şöyle iki katını, iki katını oluyor. Euro Truck çekiyoruz biliyorsunuz. Euro Truck'ta şey yaptım. Hmm, bir benzinliğe girdim. Adam litresini kaça satıyor biliyor musun?
on T L'de. Oyunlar iki kat pahalı satıyor. Anlatabildim mi gerçekten?
Anladım.
Ama burada T L geçmediği için, Euro olduğu için biraz düşük olabilir, evet. Önceden biz Zula oynarken bile silahın mermilerini tasarruflu kullanırdık arkadaşlar. Çok para diye. <laughs> Hatırladın mı Ahmet o günleri?
Halbuki bedava.
Aynen, halbuki bedava. Kendi kendimize böyle eğlence çıkarmış. Sen balyayı almaya mı gittin? Balya makinesi.
Hem balyayı alacağım hem de şunu satacağım.
İyi. Balyayı onun arkasına takabiliyorsun herhalde ya. Ama takamıyor da olabilirsin.
Takılıyor takılıyor.
Onun borusu var ya. Balya makinesinin. O yüzden takılmıyor olabilir.
Ne kadar para geldi?
Geliyor şu an. üç bin geldi.
Çok gelmiş ya.
Bromor full mu boşalttın?
Full. Aynen.
Biz bu parayla dünyayı alırız Ahmet.
Para Türkiye'de olsa alırız tabii.
Şu paranın karşılığı şu an kaç lira yapıyor? Dur bir bakayım. Şu an kaç lira paramız var? yirmi virgül üç yüz yirmi. Ha yok, üç yüz otuz ikiymiş. üç yüz otuz iki, iki yüz otuz ikiymiş lan. Dur. Dur şuradan bir döneyim. yedi virgül elli sekiz. Kaç bin lira yapıyor Ahmet biliyor musun Türkiye'de şu an bu para?
Ne kadar?
yirmi bin e, iki yüz otuz iki euronun karşılığı yüz elli üç bin üç yüz elli sekiz lira.
Oo, iyi.
Eskiden o paraya neler neler alırdın lan. Şimdi o paraya hiçbir şey alamazsın oyun. Şöyle güzel üç tane araba çekerdin altına. Bir iki tane de ev alırdın. Oh mis. Şimdi tek evi zor alıyorsun. Tek arabayı zor alıyorsun. Sen başladın mı şeye, balyaya?
Ya dur, balyayı almaya gittim şimdi.
Ha, daha almaya git.
Balyayı taktım yani. Sıkıntı yok.
Ahmet, çapalama olayını yapmayacağız değil mi? Yapacağız mı?
Bunu da yapacağız. O ekim makinesi değil bu.
Değil mi? O ekim makinesine geçince bırakırız ya bence.
Çapaya gerek yok.
Aynen, o ekim makinesini alınca. Çünkü o ekim makinesi bayağı güçlü. Hem çapalıyor hem ekiyor. Toprağın hava almasını da sağlıyor. Toprak, toprağı biraz daha canlı yapabilirlermiş aslında. Yeni fark ettim.
O diğer haritada çok canlı zaten ya. Burası daha iyi.
Oradaki toprak daha iyi ama oranın map'ine göre de burası iyi. Şöyle bir durayım. Yani biraz daha canlı yapabilirlermiş toprağı. Ama F S on dokuzda toprak bayağı canlı. Zaten yirmi biri çıkmayacakmış herhalde.
Niye?
yirmi biri çıkmayacakmış. Ee, iki bin yirmi birin başlarında mı öyle bir şey? Öyle o zaman da bir duyuru yapılacakmış. Çünkü oyunun mesela şu an grafikleri nasıl Ahmet?
Kötü.
Şu an kötü mü?
Yani aslında otuz iki, yani otuz iki liralık oyuna göre kötü.
Oğlum otuz iki liralık oyuna göre kötü mü lan bu?
Bana göre kötü.
Ağaçları maaşları görmüyor musun? Ama koçum bu on yedi yapım. iki bin, bu Farming on yedi kaçta çıkıyor işte? iki bin on altıda çıkıyor. iki bin on altıda çıkan bir oyun. dört yıllık bir oyun. Ama sen hiç Farming on dokuz oynamadın değil mi?
Hayır.
Onun grafikleri efsane. Sen grafikleri yükseltmedin mi?
Ee, Max'ta.
Allah Allah. Lastik izleri falan hep güzel gözüküyor olması lazım senin. Ben bilerek yükseltmedim de. Ha bu tarla
O nasıl çalışıyordu ya?
V ile indiriyorsun, B ile çalıştırıyorsun. İçi dolunca bizim o samanlığa gidiyorsun. Oraya Y'ye basarak boşaltıyorsun. Y'ye basıp sonra tekrar kapatıp yine dolduruyorsun.
Y.
Aynen Y ile kapağı açıp kapatıyorsun. İstersen balyalamaya hiç başlama.
Tamam.
Çünkü zamanımız bayağı az kaldı. Yavaş yavaş da videoyu sonlandıralım.
Zaten üçle gidiyorum ya motorla.
Rampa aşağı insene.
Rampa yukarı çıkıyorum şu an. üç kilometre hızla.
Şöyle de yan yana duralım.
Senin motora bak bir de benimkine bak.
Benimki acayip çamur olmuş lan. Benimkinin içine bak bir de sen bir içindeki çamura. O benim, o seninki.
<laughs> O yerler çamur da direksiyonda bir şey yok.
Ya aynen direksiyon falan temiz. Şöyle yapayım. Sesini alırım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, serilerimize devam edeceğiz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Bay bay.